Ben bu ay şey Asaf, like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen başlayalım. Bekleyin. Sakar bebeler bir şeyler yapacak işte. Araba maraba kaçıracaklar. Hani Yaramaz Bebelerin ilk sezonu var ya. Ya biliyorsunuz ya o Yaramaz Bebelerin ilk sezonu. Ama biliyorsunuzdur. Benim kanalı izleyenler. Araba kaçırdıkları gün ilk sezonunu. Arkadaşlar hemen baş... Kardeşim ya hale düştük ya. Araba kaçırır olduk yani. Hoppala, jipe binelim mi? Jipte düşer miyiz lan? Düşeriz. O zaman binek. Mal bu ya. Ya başta festival var diyorum. Bir yandan da anlatacağım bu arada arkadaşlar. Ya, o videoyu bilenler bilir Yaramaz Bebeklerin ilk serisini. Demiştim ki ben festival var falan demiştim. Aslında festival yoktu. <laughs> Gerçekten yoktu festival falan. Ben kafamdan uydurdum ilk videom olduğu için. Şu an uydurmuyorum. Ee, arkadaşlar sizi rahatsız etmesin şu ipler, ben bir şey yapacağım. Tamam oldu. Şöyle tamam. Yani arkadaşlar zaten ilk seri izleyenler bilir o ne olduğunu. Ya ilk seride araba falan kaçırıyorlardı. Bu arada çok kasıyor, çok özür dilerim. Tablet birazcık ısındı da. Kardeşim. Lan neydi? Siz izlemeye devam edin. Helikopter kaçıracaklar. Daha az güçlü bir şey. Hop tamam. Şimdi daha az güçlü bir şey dedik. Tabii ki de bunu kaçıracaklar. Ne olabilir? Ya birazdan patlama efekti gelir. Yani öyle olsa gerek. Şimdi helikopteri kullanacağız bu sefer. Anam! Kardeşim! Ya bu arabalar niye böyle tekte patlıyor lan? Araba tekte patladı. İzlemeye devam edin. Benim sesimi boş verin siz. Zaten pörtlek müzik çıkıyor. Kardeşim. Bir hele helikopter kaçırıyoruz ama. Fark ettin mi? He tabii fark ediyorum diyecek hali. Neyse. Ay. A- arkadaşlar yanlışlıkla elim tuşa çıktı.
Kardeşim dur önce bu uçak ya. Uzaya çıkmaya ne dersin? Olur kardeşim. Belki uzayda düşeriz ama neyse. Ne olur ne olmaz önlem alalım. Anam. Lan hele helikopter düşüyor. Yardım edin. Helikopter gidiyor.
Şey, krem rengi olanlar, şaka falan değil.
Kardeşim sen niye bağlanamıyorsun? Bağlanıyorum bağlanıyorum. Ben niye bağlanamıyorum hakikaten? Heh. Şükür olsun. Tamam. Ekranı şöyle telikle. Oh oldu ya. Aa, kardeşim nereye koyuyor? Ve uzaya çıkıyor. Kardeşim aslında yolda giymemiştik ama giderken hafiften yavaş yavaş giymiştik. Değil mi? Evet kardeşim. Wow, çok güzel lan. Kardeşim kaf dikkat et kafanı yayma. Ya biz bunları nereden almıştık? Yaramaz bebeklerden ödünç çaldık ya. En son onlar da uzaya gitmişti. Oh, haklısın lan. Hatırladım. Hatta biz de vardık ama biz daha küçüktük, hatırlamıyorum tam. O zaman o zaman küçük olduğunu neyden hatırlıyorsun gerizekalı? Sen boş ver onu. Helikopter sağlam mı lan? Heh, sağlammış. Vallahi gidemeyiz yoksa. Hayır sakın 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 patlama. Kardeşim galiba uzayda kaldık. Nereye gidiyorsun parça, belki tamir ederiz, duy. O ne oğlum, faya kadar düşmüş. Ee, kardeşim ben arkadakileri görebiliyorum. Oğlum sen annem misin ya? Düşünsene bir de uzay kıyafetsiz annemiz geliyormuş. Çocuklar! Anam ne oluyor lan? Kardeşim galiba annem geldi. Aa, dediğim şey gerçek olmuş lan, bir de kıyafetsiz gelmiş. Ne yapıyorsunuz siz burada? İyi canım öyle takılıyoruz. Sizin ağzını... Ne? Siz ne yapıyorsunuz burada ya? Helikopter patlamış.
Mecbur size özel roket yapacaksın. Kim yapacak? Sen yapacaksın. Kim bu fikri verdi? Anne anne o, o verdi. Yalan söyleme. Sen vermiştin o fikri. Neyse ben her şeyi duymuştum. Hangi tercihi yapacağını, gerçeği mi söyleyecek, yalan mı söyleyecek diye merak etmek için yapmıştım bunu. Bu yüzden, bu yüzden iş kötüye gidebilir. Aa! Uzayda nasıl silah sıkıyor hayvan? Sen bir de annene hayvan mı değilsin? Al lan bunu bir daha. Sen bir de annene hayvan mı değilsin ha? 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 Eşeğoğlu beş kulak. Şimdi ben senin elini patlatmaz mıyım? Anne ya, elim mi var benim? Geber lan. Geber oğlum, geber. Bu, bu yalancılığın yüzünden yapıyorum ama bir de bana küfür ettiğin için. Ee, anne. Ne? Aslında fikir benimdi. Anne hala ölmedim. Patimin arasına sık. Çok güzel bir yer biliyorum. Ha bu arada uzayda uzay kıyafetsiz gelme fikri kardeşimin de. Topuklayıma sıktım. Narin topuklayım. Anne sen de iyice drama queenleşme ya. Bana yüz beş kere sıktın hala ben yaşıyorum. Yoksa kanıtla lan oğlum. Kanıtlayayım lan. Al lan anne. Yaşıyorum. Üstüne ölümsüzlüğüm bile var artık. Kardeşimi niye ne bok hakkıyla öldürdüysen artık neyse. Hoppala. Ana! Dönüşüme yap şunu. Öbür kardeşin dönüşünü yapmayı sevmiyor diye. Oğlum helikopter misin oğlum? Sen bu tipin artık oldu mu? Oğlum. Şunu bir kez sıkmak istiyorum. Sıkayım mı? Sıkma, sıkma. Aferin. Anne bu ne ya? Adam sıktı gitti ya. İğneyi de vuramıyorum. Kardeşim sen benim halime al. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Video bir kadardı. Eğer bu videoya iki yüz elli like gelirse yenisini atacağım. Bay bay. Yaramaz çocuklusunu atarım. Bay.